Arkadaşlar gerçekten altın otomat kıyafetini beklediğinizde değecek. Çünkü bu tarzda bir kıyafet gerçekten FF jetonu da bayağı bir zamandır yenilenmiyor ve yenilendiği takdirde ise bu sezon 38'de beraber verilecek olan tüm ücretsiz ödüllere bir göz atalım. Benim gayet yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise birbirinden farklı ücretsiz etkinliklerimiz olacak. İlk öncelikle arkadaşlar ekip çatışması sezon 24 ile beraber verilecek olan tüm ücretsiz ödüller ve bir sonraki yenilecek olan BR sezonuyla verilecek olan tüm ücretsiz ödüller, yeni gelecek olan altın otomatı, FF jetona gelecek olan kıyafet ve son olaraktan da yeni gelecek olan boya pes içerisindeki tüm ödüllerle beraber oldukça dolu bir video sizleri bekliyor. Tabi sizlerin de bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve hala hazırda olan küçücük kanalımızı da büyütmeye destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Şu anda yakın zamanda yenilenecek olan tabii ki ne dereceli maç, yani BR maçı sezon 38. İsterseniz ilk olarak sezon 38'de beraber verilecek olan tüm ücretsiz ödüllere bir göz atalım. Benim gayet hoşuma gitti arkadaşlar. İlk öncelikle bu tarzda kız kıyafeti veriliyor. Yine kız kıyafeti olaraktan da bence gayet güzel olmuş. Yani ücretsiz bir eşya için oldukça güzel. Onun hemen yan tarafına bakacak olursak eğer yine bu BR38 sezonuyla beraber bizi bu tarzda bir loot sandığı karşılıyor. Yine loot sandığı da ücretsiz bir ödül olaraktan da idare edecek bir ödül olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde doldurma hızı ve hareket hızını arttıran bu tarzda bir şarj bozan desenimiz gelecek. Onun hemen yan tarafında ise bir adet de sezon 38'le beraber gelecek olan bir pala deseni bizleri karşılıyor. Onun hemen alt tarafına bakacak olursak eğer arkadaşlar yine sezon 38'e beraber gelecek olan bayraklarımız ve avatarlarımız da olacaktır. BR maçı sezon 38'le beraber gelecek olan tüm ödüllerimiz bu şekilde olacak. Aynı şekilde biliyorsunuz ekip çatışması yenilendi. Şu anda sezon 23 ekip çatışmasındayız ve bir sonraki sezon 24 ekip çatışmasının içerisindeki tüm ödüller de belli oldu. Şimdi ise isterseniz direkt size oradaki ödülleri göstereyim. İlk öncelikle arkadaşlar yine sezon 24 BR maçı için bu tarzda bir kız kıyafeti gelecek. Yine kız kıyafeti de benim o kadar da hoşuma gitmedi. Ama onun hemen yan tarafına bakacak olursak eğer bizi bir adet bu tarzda oldukça güzel bir sörf tahtası karşılıyor.
Yine ise bu sezonla beraber, yani sezon 24 ile beraber bu tarzda bir Groza'mız gelecek. İsabeti bir, doldurma hızında bir arttırıyor. Groza deseni olmayan arkadaşlar için oldukça güzel bir desen. Onun haricinde ise bir adet de beyzbol sopası yine bu sezon 24 ekip çatışmasıyla gelecek. Onun hemen alt tarafına baktığımızda ise yine kahraman ve usta içinde birbirinden farklı bayrak ve avatarlarımız da olacak. Kısaca arkadaşlar sezon 24 ile beraber gelecek olan tüm ödüllerimiz bu şekildeydi. Zaten ben bu video içerisinde size elimden geldiğince ücretsiz ödülleri gösteriyorum. Şimdi ise gelelim FF jetonu, yani şu kırmızı FF jetonla gelecek olan kıyafete. Gerçekten FF jetonu da bayağı bir zamandır yenilenmiyor ve yenilendiği takdirde ise bu tarzda bir kız kıyafeti gelecek. Yine kız kıyafeti olaraktan da bence gayet güzel ve idare edebilecek bir kıyafet olduğunu söyleyebilirim. Yine şöyle tam haliyle bakacak olursak eğer saçıyla, üstüyle, altıyla filan bence gayet de güzel kombinler yapılabilir. Tabii bu kıyafet hakkında olan düşüncelerinizi de sizler de yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Altın otomatın yenilmesine oldukça az bir süre kaldı ve bu süre içerisinde ise nasıl bir altın otomat geleceğini merak ediyorsanız arkadaşlar gerçekten altın otomat kıyafetini beklediğinizde değecek. Çünkü bu tarzda bir kıyafet geliyor. Yine kıyafete bakacak olursak eğer bence gayet de güzel bir kıyafet olmuş. Hani biliyorsunuz güncellemeden sonra silah otomatı yenilendi ama kıyafet bir türlü yenilenmedi. Yani bizi biraz bekletecekler ama bu tarzda bir kıyafet için gerçekten beklenilir. Yani kıyafetin üstüyle saçıyla güzel kombinler yapılır arkadaşlar. Hele ki üstü para yatırmayan arkadaşlar için oldukça güzel bir kıyafet üstü olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ise gelelim bir sonraki sezonla beraber gelecek olan boya pesimize, yani Mart ayının boya pesine hep beraber bir göz atalım isterseniz. Arkadaşlar ilk öncelikle birinci seviyede bu tarzda bir kıyafet bizleri karşılıyor. Yine ise ücretsiz tarafta verilecek olan ödüllerimiz de olacak. Hepsini sırasıyla sizlere göstereceğim. Yani kız kıyafeti olaraktan da o kadar hoşuma gitmedi açıkçası yani. Bilmiyorum, ben hoşuma gitmedi arkadaşlar. Sizin hoşunuza gittiyse yorumlar kısmında kendi düşüncenizi belirtebilirsiniz. Onun haricindeki şöyle diğer ödüllere bakacak olursak eğer, zaten biliyorsunuz bunlar artık her boya peste geliyor. 10 seviyede ücretsiz tarafta bir adet sörf tahtamız olacak. Sörf tahtası olarak da bence gayet güzel. Yine ise ücretsiz tarafta bir adet avatarımız. Ücretsiz tarafta ise bu tarzda bir 3 tekerlekli araç desenimiz olacak. Seviye 30'a bakacak olursak eğer seviye 30'da bizi bu tarzda bir loot sandığı karşılıyor. Ücretsiz tarafta ise bir tane siliküp parçamız olacak. Seviye 40 tarafında ise arkadaşlar bu tarzda bir sörf tahtamız olacak. Yine ise bununla beraber de oldukça güzel de ücretsiz ödüller de içerisinde var.
Seviye 50'de bu tarzda bir bayrağımız olacak. Yine aynı şekilde de ücretli tarafta da bu tarzda bir silah desenimiz. Mekon deseni olaraktan da mesafe 2, doldurma hızını 1 veriyor. Mekon deseni olmayan arkadaşlarımız için bence gayet de güzel ölüm anonsu bir mekon. 60 seviyede ise bizi bu tarzda bir tava deseni karşılıyor. Yine tava deseni olaraktan da o kadar da hoşuma giden bir desen değil. Yani oyun içerisinde tava deseni birçok ücretsiz veriliyor arkadaşlar. Onun için pek de hoşuma gitmiyor. Seviye 70'te bu tarzda bir ücretsiz tarafta üstümüz var. Yine alt tarafa geldiğimiz takdirde ise alt tarafta da arkadaşlar seviye 70'te bir sırt çantası bizleri karşılıyor. Yine sırt çantası da hoşuma giden bir sırt çantası olmadı açıkçası. Yani genel kavramda düşünecek olursak eğer bu Mart ayında gelecek olan Booyah Pass hiçbir şekilde benim pek de hoşuma gitmedi. Yani arkadaşlar bu Booyah Pass'i alırsak yüksek ihtimal birçok kişi içerisinde verilen ifade için alınır. Çünkü arkadaşlar seviye 90'da bir ifade veriyor. Ama ilk öncesinde seviye 80'de ise bu tarzda bir ücretsiz el bombası bizlere verilecek. Yine ise ücretsiz bir el bombası için de gayet güzel. Seviye 90'a ulaştığımızda ise arkadaşlar bu tarzda bir ifade bizleri karşılıyor. Yine ise bu ifadeyi yaptıktan sonra sonsuz döngü içerisinde aynı ifadeyi yapabilirsiniz. Bence gayet de güzel bir ifade olmuş. Ve son olaraktan da seviye 100'de bu tarzda bir kıyafet bizleri karşılıyor arkadaşlar. Yine kıyafet olaraktan da bilmiyorum o kadar hoşuma gitmedi. Ama kıyafetin şöyle bir özelliği var ki bu kıyafeti kuşandığınızda bir rakibe hakladığınız takdirde direkt bir yağmur efekti geliyor. Yine ise seviye 100 ile beraber verilecek son ödülümüz de buydu. Peki bu Booyah Pass hakkında olan düşünceleriniz nelerdir? Dediğim gibi arkadaşlar yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve hali hazırda olan küçük kanalımızı da büyütmede destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.